Efendim baba. Ne? Niye bana daha önce haber vermediniz? Nasıl şimdi durumu? Çıktı mı hastaneden? Peki peki hemen geliyorum.
Hoş geldiniz.
Nurperi nerede?
Hanımefendi yukarıda, Sami Bey salonda.
Baba.
Hoş geldin Sinan.
Nurperi nasıl?
Sakin ol. Nurperi'nin sağlığı iyi.
Nasıl oldu baba, anlatsana.
Dün akşam sancılandı. Kendini kötü hissetti. Hemen doktoru Ömer Bey'i çağırdım. Maalesef çocuk düşüyor dedi.
O kadar da küçüktü ki.
Birlikte Nurperi'yi hastaneye götürdük. Maalesef bebeğini kaybetmişti. Fiziksel olarak durumu iyi. Ama tabii manen yıkıldı yavrucak. Çocuğu ne kadar özlemle beklediğini biliyorsun. Doktorun dediğine göre uzun süre yeniden hamile kalamayabilirmiş.
Nurperi nasıl?
Şimdi bize düşen görev onu teselli etmek Sinan. Burada en büyük kayıp onun. Tam anneliğin tadını çıkarmaya hazırlanırken başına böyle bir felaket geldi. Kızımın ruh sağlığının bozulmasından çok korkuyorum Sinan.
Haklısınız. Ona moral vermek için elimden geleni yapacağım baba.
İstersen karını al, uzun bir yolculuğa çık. Bilirsin seyahatler acıları unutturur. Oyalar insan.
Eğer Nurperi isterse çıkarız.
Sinan, bebeğimizi kaybettim.
Tamam Nurperi. Sana bir şey olmadı ya, önemli olan bu.
Bana kızacaksın diye çok korktum.
Sana kızmak mı?
Seni baba yapamadığım için bana kızarsın diye düşündüm. Çünkü sen de en az benim kadar istiyordun Sinan.
Yine olacak. Sana söz veriyorum. Bak şimdi senden bir şey istiyorum.
Söyle ne istersen.
Bir daha kayıp bebekten söz etmek yok. Tamam mı canım? Benim için sen, senin için ben varız. Bak istersen ikinci bir balayına da çıkarız ha. Ne dersin?
<laughs> Bilmiyorum. Belki daha sonra. Sinan, beni sevdiğini söyle.